Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Wolfenstein iki bin üç versiyonunda e, hile kodları göstereceğim arkadaşlar. Yani isterseniz kullanabilirsiniz. Diğer sürümlerde oluyor mu iki bin dokuzda falan, onları bilmiyorum. Şöyle hemen bir girelim Wolfenstein'ımıza. iki bin üç modeli de işte arkadaşlar, ben e, babamın eski okul yıllarında babam önceden bilgisayarla çok uğraşıyormuş, ondan buldum. Ben de dedim bir kurayım bakayım nasılmış. Neyse hemen geçelim. Arkadaşlar e, Q klavye ise sizinki, yukarıda E S C var ya, e, hani Q klavyenin üstünde E S C var. Onun bir altında E var, üstünde bir çizgi, bir de parantez yani tırnak işareti var. Ona bastığınızda burada chat bölümü açılıyor. Bakın yukarıda chat bölümü açılıyor. Şurada şöyle, şu yukarıda. Sizde böyle hani M yazıyor ya, bakın şurada şu an ben M'yi sildim. Buraya tire koyuyorsunuz bir tane, yani bakın hani yan çizgi var ya, tire. Onu koyduktan sonra bir K büyük K, gerisi küçük, yani kill yazıyorsunuz. Sonra server'ın S'si büyük, server yazdık. Sonra OK tıklıyoruz. Sonra tekrar ona bastığımızda çıkıyor. Sonra şuradan hemen ben bir tane oyun yüklemiştim. Karılar yazmışım. <laughs> Özür dilerim bunun için. Şöyle hemen başlasın, sonra kodlarımıza geçeceğiz. Şu an başladık arkadaşlar. Tekrar oraya basıyorsunuz. Sonra buradan silip God yazdığınızda God God. Tamam, üç defa God yazacaksınız. Sonra tekrar buraya kill server yazıp OK diyoruz. Sonra tekrar girip gene kill server yazıyoruz. Server. Tamam, yazdık arkadaşlar. Sonra buradan load game, yani yüklediğiniz bir tane oyun varsa ona giriyorsunuz işte, ya da isterseniz normalden de girebilirsiniz. Neyse girdik, sonra tekrar giriyoruz. Tire God, bakın God mode on yazıyor. Yani artık biz ölümsüzüz şu an. Sonra tekrar tire yazıp give all yazıyoruz. Ee, şöyle bakın, her şeyi verdi. Önceden hiçbir şey yoktu, şu an her şey var. Tabancamız var falandır pişmandır. Tüm silahlar var yani, bakın şurada C dört bile var. Hı. Yani C dört koyak şuraya, gelsinler bari. Sonra buradan Not Arget yazıyoruz arkadaşlar. Burada görünmez oluyorsunuz. Sizi göremiyorlar. Ee, size vu-, görüp vursalar da şey olmuyor arkadaşlar. Canınız azalmıyor. Ee, sonra No Fatigue diye bir şey var. No Fatigue. Ben bunu internetten araştırmıştım ama şu an unuttum ne olduğunu. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Sonra e, isterseniz şöyle bir şey daha var. E, bir dakika. Bakın şu an böyle çok hızlı falan fişman gidemiyoruz değil mi yani? Bu arada koşma şeyi de sınırsız. Çok hızlı gidemiyoruz ya, mesela şu an duvarın içinden geçemiyorum şu an. İstediğiniz kadar gidin. Ee, tekrar tire, bu sefer no clip yazıp OK'ye bastığımızda no clip on, duvarın içinden geçiyorum. Ama dikkat edin, haritanın dışına çıktığınızda e, böyle bir bug ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi şöyle. Bu e, oyundan kaynaklı bir şey. Neyse biz hemen şöyle çıkalım no clip'ten. No clip. Tamam. Çıktık. Silahlarımıza geçelim. Şu siyah şey, silah ısınıyor ya, şurada yanında gösteriyor. İşte o ısınması geçmiyor. Şöyle minigun var falandır fişmandır arkadaşlar şöyle. Alev makinesi, elektrik makinesi, roket atar falan fişman, onlar var işte. Neyse biz bir oynayalım şöyle. Göstereyim size. Bakın şu an, bakın kadın bizi görmüyor. Şu an boş boş ateş ettiler oraya. Ses geldiği için. Bakın kadın bizi görmüyor. Bir kere vurdum. Ölecek mi ölmeyecek mi? Öl artık. Ölmedi, bizi görmüyor hala. Sonra tekrar girip bakın. Not Arget yazdım. Okey'e bastım. Bakın beni görüyorlar. Bana sıkıyorlar. Geri gidiyorum şu an. Ben gitmiyorum geri. Şöyle bir kere vurayım şuna. Not Arget görünmezlik yapıyor arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Neyse biz şöyle minigunla ya da roket atarla falan tarayalım şunları. Şöyle e, şeyi e, şurada gördüğünüz gibi sağda mermi e, şeyi var. O azalıyor ama istediğiniz zaman tekrar yazıp çoğaltabiliyorsunuz. Öldü. Bakın şunun önünde bir tane bomba atalım. Bombaya tekme atıyor. Bunu şunu kapatayım. Nerede o? Şuraya bir tane bomba atayım. Bakın bombaya tekme attı güya. Öldü.
Görev tamamlandı. Mission complete. Hemen geçelim. Neyse, ben şurada kaydedeyim. Videomuz bu kadar bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle videoların devamı için işte yazın yorumlara ne istiyorsanız. Şunu kaldıralım. Buradan ha isim yazmamışız. Buraya ne yazayım? Hack yazayım ben de. Şuraya. Hack. Tamam, okey, save. Böyle kaydettik işte, neyse. Videom bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha fazla videoların devamı için yazın yorumlara ne istiyorsanız. Şöyle hemen kapatalım. Hoşçakalın.